Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki uygulama göstereceğim. Para kazanmanın en kolay yollarından biri. Biri Sweatcoin, bir de Bigo Live. Bilen bilir zaten bunları. Sweatcoin'i anlatmaya gelirsek. Yürüme. Bildiğiniz yürüyorsunuz arkadaşlar. Yürümenizi sayıyor. Yürümeye göre para veriyor. Şu an ben dün açmama rağmen dün açmama rağmen on dokuz coins kazandım. Yani bak buradan para kazanıyorsunuz bak. yirmi bin coin ise bin dolar, yani dört bin T L civarı. Ondan sonra gezme var. bir mil yürüme var. Gördüğünüz gibi. Buradan da para kazanıyorsunuz. Bu video izleyerek de coin kazanabiliyorsunuz. Televizyon, gezi. Yani size vereceğim linkten de linkten girerseniz size beş coins ücretsiz olarak gönderecek. Yani reklam diye bir şey yoktur. Reklam yapmıyorum. Bir diğer uygulamaya geçersek Bigo Live. Bigo Live'a girersen bunu iki saat, ben bu iki saat falan oldu indireli. Yani size göstereyim. Canlı yayın arkadaşlar. Canlı yayın yaparak para kazanabilirsiniz buradan da. iki saat önce açtım. yirmi dört tane şimdiye kadar yirmi dört oldu iki saatte. Buradan canlı yayına başlayabilirsiniz. Canlı yayın yaparak kazanabilirsiniz paranızı. Fasulye veriyor da fasulyeye göre. Bu kadar arkadaşlar. İyi günler.